Selamun aleyküm tekrardan arkadaşlar. Gene geldik Giresun'un aynı yerimiz. Gördüğünüz gibi adanın karşısı. Hobidaşlarımız İstavrit iyi geliyor buralarda. Şu saatlerde saat saat yediye geliyor ama balık gene yapıyor. Gördüğünüz gibi. Şu da benim kovam, benim makinem oradaki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu kamış gördüğünüz gibi Alba Star'ın üç doksan. Üzerinde de okumanın ucuz bir makinesi var. Şöyle şu kamışın üç doksan olması çok güzel. Kayalıklara takılmıyor en azından. Bunlar da yarım saatte aldıklarım. Gördüğünüz gibi. Öyle. Ana beden otuz. otuz. Arkadaşlar şöyle de ellili kurşun. Altta. Böyle yeşil. Çaparalar yeşil arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel alınıyor. Hava bir kapatıyor, bir açıyor, bir yağmur yağıyor. Bir duruyor.
Taşın arasına kaçtı balık.
Evet.
Kaybettik ya.
Turgut kardeşim de almış.
Canlı yayındayız abi.
Yok, canlı yayın değil.
Bak şöyle göster bak ya.
Bunlar YouTube'culara.
Bak şöyle bak, kendi tasarımım kovam.
Oo, kovan da mükemmelmiş ha.
Aynen bak.
Vallahi kovan da mükemmelmiş. Sen mi icat ettin bunu böyle?
Aynen. O senin mükemmelliğin abi.
Eyvallah Turgut kardeşim.
Dur gösterelim abi dur.
Gösterelim aldıklarımızı. Bir aç bakalım. Ama on numara ha.
Bismillah.
Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Nasıl? Bak alttakiler mefta almış aynen.
Bir iki saatte değil mi? Alttakiler evet. Güzel iriler de var maşallah maşallah.
Abi yeter ya işte amin cümlemizi.
Rast gelsin kardeşim benim. Sen az önce neyi değiştirdim dedin?
Ya.
He, daha ince kancalı taktın öyle mi?
Yok burada aşağı toplama ya.
He, olsun.
Öbürü de toplamaydı da kırklık da kurşunu ağır kurşunu attım abi.
Toplama moplama. He, ileri atacaksın, ileride balık.
Aynen öyle ya.
Evet. Rast gelsin kardeşim, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaşlar Giresun'un en hızlı istavritçileri.
Evet. Bak. Arkadaki kocaman Giresun'un gelmiş geçmiş en büyük balıkçılarından. Evet. Oh maşallah maşallah.
Sıyırtırmasın.
Çok güzel Kamil abi, rast gelsin.
Komiserim sen tütün içmiyorsun değil mi?
Efendim?
İki gram içiyor, tütün içiyor.
Ben mi? Ben tütün ne o da cigara yes. <laughs> Hani senin kova nerede?
Ne gibi?
Ha. Kovana bakalım. Evet. Bir abi de burada. Bu da. Lakabı ne bunun? İstavrit hırsızı mı? İstavrit düşmanı mı? Bu abim de güzel balık yakalıyor. Ay maşallah ya. Çok güzel abi, dinleniyorsun herhalde. Bu balık işinin uzmanı sensin. Değil mi?
Olmaya çalışıyor.
Aynen. Rast gelsin abi.
Sağ ol, sağ ol.
Evet.
Ne haber, tuttun mu sen?
Abi ben tuttum orada da sizi görünce dedim bari bir çekim yapayım. Evet, çekim yapıyoruz. Ne yapıyorsun şef?
Alakama çapara bağlı.
He, çapara yapıyoruz. Hmm, çok güzel. Eksikleri tamamlıyorsunuz böyle.
He, sen ne yapıyorsun?
Abi ben de geldim sizi görünce dedim bir gideyim arkadaşlarla şöyle bir beş on dakika röportaj yapayım.
Göreve başladın mı? İyi yap.
Kürtaj yapayım dedim.
Göreve başladın mı?
Göreve başladın mı?
Göreve başlamadım abi daha. Ha, bir kürtaj yapayım dedim. Abi makasın da güzelmiş ha Ali dayı.
Teşekkür ederiz. Verenin, verenin ölmüşlerin ruhuna olsun.
Onlar uğraşma uğraşma.
Amin amin, helal olsun.
İnternet işi o. Şuraya başladım. Ters yöne takmışsın.
Balık uzmanı orada ya.
Bunu bağlayamamışsın.
Bu işin uzmanı burada ya.
Ne?
Abi dayının adı ne? Ali abi. Sağındakinin. Değil mi? Balık uzmanı ya adam.
Komiserim müsaadenle ben atıyorum.
At at abi. Yalnız senin ayakkabıların hiç müsait değil bu işler için ha.
Zaten bacak yok ki. Bacak sakat zaten.
Düştün akıllanmadın hala ya.
Gördün sen benim düştüğümü değil mi?
Söylediniz ya.
Hem de ne biçim düştü. Boyun gibi şey. Sen beni bir çek baba.
Çekeyim çekeyim. Evet arkadaş da aldı. Ne? Bir tane var. Abi yavaş, kayıkçının kafasına gidecek ya.
Bunu bir dağıtsa. Tamam mı biraz?
Soner duruma mı atacaksın?
Yok abi yok, ben şey atıyorum bunları. YouTube'a atıyorum bunları. Ay yavrum bak bak bak. Bak balık uzmanına bak bak. Bak. Kaç, dört tane, beş, dört tane asılı orada. Bravo. Bravo abime. Bak ufakları ne yapıyor? Salıyor. Var mı? Beş tane gelmiş. İyi bari.
Altı liraya geldiler, altı liraya. YouTube'da neysin?
Soner Balıkta.
Kaç? Soner Balıkta mı?
Evet.
Ne diyor?
Tabi tabi. Ahan geliyor.
Orada da altı lirada da çıkıyor ya.
Hani ne oldu ya? Düştü mü?
Yok yok gelmez.
Sanki vardı ya.
Altı lirada da çıkıyor ya. Soner Balıkta.
Var abi, Sonerlerden çok. Balıkta.
He?
D ile balıkta. Birleşik.
Balıkta değil mi?
Da. Soner Balıkta.
Çünkü çok güzel. Ben televizyon bunları izlerim. Başka şey izlemem.
İyi abi iyi.
Başka şey izleyip ne bok yapacağım? Ha bunu güzel pro şeyler çıkıyor ya.